Senegal papağanı, Psittacidae familyasına ait olan ve özellikle renkli tüyleri ve sosyal yapıları ile bilinen bir kuş türüdür. Bu makalede, Senegal papağanı türleri, özellikleri, yaşam alanları ve bakım gereksinimleri detaylı bir şekilde ele alınacaktır. Senegal papağanı türleri. Senegal papağanının başlıca iki alt türü bulunmaktadır. Senegal papağanı, Poicephalus senegalus. Mayer papağanı, Poicephalus meyeri. Bu türler, renkleri, boyutları ve davranışları açısından farklılık göstermektedir. Senegal papağanının fiziksel özellikleri. Senegal papağanları, genellikle 23 ila 25 cm uzunluğa ve 120 ila 180 gram ağırlığa ulaşabilen orta boy kuşlardır. Tüyleri genellikle yeşil, sarı ve mavi tonlarında olup, özellikleri şunlardır. Baş kısmında genellikle gri tonlarında bir renk bulunur. Göğüs kısmında sarı ve turuncu lekeler yer alır. Kuyruk tüyleri genellikle mavi tonlarındadır. Yaşam alanları ve dağılımı. Senegal papağanları, doğal olarak Batı Afrika'nın tropikal ve subtropikal ormanlarında, savanalarında ve açık ağaçlık alanlarda yaşamaktadır. Yaşam alanları, genellikle ağaçların yoğun olduğu bölgeleri tercih ederler. Davranışsal özellikleri. Senegal papağanları, sosyal ve zeki hayvanlardır. Aşağıdaki davranışsal özellikleri ile dikkat çekerler. Yüksek sesle taklit yapabilme yeteneğine sahiptirler. Oyun oynama ve keşfetme isteği oldukça yüksektir. İnsanlarla etkileşime geçmeyi severler ve sosyal bir ortamda daha mutlu olurlar. Beslenme gereksinimleri. Senegal papağanları, dengeli bir diyetle beslenmelidir. Aşağıdaki besin maddeleri, sağlıklı bir diyetin parçası olmalıdır. Tohumlar ve fındıklar, enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Taze sebze ve meyveler, vitamin ve mineral ihtiyacını karşılar. Özel papağan mamaları, dengeli beslenmeyi destekler. Bakım ve ihtiyaçlar. Senegal papağanlarının sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürdürebilmesi için uygun bir bakım gerekmektedir. Geniş bir kafes, hareket etmeleri için alan sağlamalıdır. Günde en az 2 ila 3 saat dışarıda serbest dolaşmalarına izin verilmelidir. Zihinsel uyarım için çeşitli oyuncaklar ve aktivite alanları sağlanmalıdır. Üreme ve üreme dönemi. Senegal papağanları, genellikle yılın belirli dönemlerinde çiftleşirler. Dişi, yumurtlayacağı yeri seçtikten sonra 3 ila 6 yumurta bırakır. Yumurtalar, 24 ila 28 gün içinde çatlar. Senegal papağanları, renkli ve sevimli yapıları ile evcil hayvan olarak tercih edilen kuşlardır. Sosyal davranışları, zeka seviyeleri ve bakımı ile ilgili ihtiyaçları, potansiyel sahipleri için dikkate alınması gereken önemli unsurlardır. Bu kuşlar, uygun bir ortamda ve sevgi ile bakıldıklarında, uzun yıllar süren dostluklar kurabilirler.